Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal A Y T Kamp Tekrar kitabımıza beşinci kamp diziler konusunun ikinci videosuyla devam ediyoruz. Ardışık iki terimin birbirine oranı sabit olan diziye geometrik dizi denir. Arkadaşlar sağdakini soldaki terime böldüğümüzde bu hep aynı sayıyı yani R'yi veriyorsa burada R dediğimiz bu dizinin ortak çarpanıdır. Aynı zamanda A iki A birin R katı, A üç A ikinin R katı olduğu için bunu R ile çarparsak A bir R kareye eşittir. A dört A üçün R katı yani bunu R ile çarptığımızda A bir R küpe eşit olurken genel terimimiz A N ise A bir çarpı bu örüntüye bakarsak A dört A bir çarpı R küpe eşitti. Yani üstü dört eksi bire eşit. Burada da R'nin üstü N'den biri çıkardığımızda N eksi bire eşit olacaktır. Yani arkadaşlar geometrik bir dizinin genel terimini A bire bağlı yazdığımızda A bir çarpı R üzeri N eksi bire eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı aritmetik dizideki gibi geometrik bir dizide de verilen tüm terimleri küçüğe bağlı yazdığımızda örneğin A yediyi illa A bire bağlı yazmak zorunda değiliz. A üç dersek çarpı R üzeri yediden üç çıktığında dört. Mesela A dokuz eşittir A iki çarpı R üzeri dokuzdan iki çıktığında yediye eşit olacak. Aynı zamanda geometrik bir dizide de ortadaki terim, buna A X dersek kendinden y uzaklıktaki terim A X artı y ve A X eksi y'nin bunlar birbirine eşit olduğu için bu sefer bu ikisinin çarpımı ortadaki terimin kendisiyle çarpımına yani A x'in karesine eşittir diyebiliriz. Aynı zamanda ilk n terim toplamımız yani S N'de A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R formülüyle elde edilmiş olur. otuz dördüncü sorumuzda A N geometrik bir dizi olarak verilmiş ve bize A on bir sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle burada büyük olanı küçüğe bağlı yazmaya çalışırsak A iki n artı yedi yerine biz A iki n eksi bir çarpı R üzeri, şimdi bu ikisini topladığımızda artı yedi gelecekse burada R'nin üstünün sekiz olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi bölü aşağıda da A iki n eksi birimiz olduğu için bunlar birbirini götürürken arkadaşlar buradan R'nin sekizinci kuvvetinin yirmi beşe yani beş üzeri ikiye eşit olduğunu, her iki tarafın üstünü sekize bölersek de R değerinin beş üzeri bir bölü dörde eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi elimizde A on üç var ve bize A on bir sorulduğu için büyük olan terimi küçüğe benzeterek yazdığımızda geometrik dizi olduğu için çarpı diyelim. R'nin üstü on üçten on bir çıkardığımızda iki olacak. Şimdi A on üçün biz iki yüz elli olduğunu biliyoruz. Eşittir diyelim A on bir çarpı. Arkadaşlar buradan R karede her iki tarafın üstünü iki ile çarptığımız zaman burası bir bölü iki olurken kök beşe eşittir. Dolayısıyla kök beşi de eşitliğin sol tarafına bölüm olarak gönderip Eşlenikle de çarparsak iki yüz elli kök beş bölü beşten bunları da sadeleştirdiğimizde A on birin elli kök beşe eşit olduğunu bulmuş oluruz. otuz beşinci sorumuzda bu bir geometrik dizi ve gördüğümüz en küçük terim A üç olduğu için her birini A üçe bağlı yazmaya çalışalım. A dört yerine A üç çarpı R üzeri bir, A beş yerine de A üç çarpı R kare diyebiliriz. Arkadaşlar öncelikle buraya ortak olan A üç parantezini alırsak bir artı R artı R karenin yirmi bire eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi aynı şekilde burada da A üçe bağlı yazmaya çalışırsak A altı A üç çarpı R küp olurken bunu da sol tarafa attığımızda eksi A üç eşittir altmış üç olacak ve burayı da ortak paranteze alırsak burada R küp eksi bir, bunu da iki küp farkı şeklinde açtığımızda bir artı R artı R karenin altmış üçe eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar A üç çarpı bir artı R artı R karenin burada yirmi bire eşit olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla yirmi bir çarpı R eksi bir eşittir altmış üç ise buradan R eksi birin üç olması, yani bunu sağlayan R değerinin de dörde eşit olması gerekir. otuz sekizinci sorumuzda elimizde geometrik bir dizi mevcut. Arkadaşlar öncelikle verilen en küçük terimimiz A bir olduğu için her bir terimi A bire bağlı yazmaya çalışalım. A beş A bir çarpı R üzeri dört, üç çarpı diyelim. A üç yerine A bir çarpı R kare artı dört A bir dersek, şimdi sol tarafa A bir ortak parantezine aldığımızda üç R kare artı dört eşittir A bir çarpı R üzeri dört olurken buradan A birler birbirini götürecek. Aynı zamanda pozitif terimli olduğunu biliyorsak A birin sıfıra eşit olamadığını da biliyoruz. Yani geriye kalan ifadeye bakarsak hepsini bir araya geçirdiğimizde eksi üç R kare eksi dört eşittir sıfır olurken R kareye R kare diyelim. Burayı da eksi dörde artı bir olarak çarpanlarına ayırdığımızda R karemiz dört veya R karemiz eksi bire eşit olacak. E şimdi bir şeyin karesi negatif olamayacağı için buradan R karenin dörde eşit olduğunu, şimdi buradaki dizimiz de pozitif terimli olduğu için R'nin de ikiye eşit olması gerektiğini elde etmiş oluruz. Bize A dört sorulmuş, onu da A bire bağlı yazarsak A bir çarpı R küp dediğimizde arkadaşlar R'miz iki olduğu için artık A birin sekize eşit olduğunu, çarpı R yerine iki koyarsak burası da ikinin kübü yani sekiz olurken sekiz kere sekizden A dördün altmış dörde eşit olduğunu bulmuş oluruz. otuz dokuzuncu sorumuzda geometrik dizide verilen en küçük terimin A iki olduğunu görüyoruz. O halde her birini A ikiye bağlı yazarsak burası A iki çarpı R üzeri yediden iki çıkardık beş çarpı A iki çarpı dörtten iki çıktığında iki olurken A ikinin karesi çarpı R üzeri yedi değerimiz iki yüze eşit olarak verilmiş. Aynı şekilde A beş yerine de A iki çarpı R küp dersek Paydadaki A iki ile bunlar birbirini götürecek ve buradan R küpün ikiye eşit olduğunu elde etmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar R'yi bulmaya gidersek sorumuz birazcık zorlaşır gibi görünüyor. Bize A on sorulduğu için biz bunu da A ikiye bağlı yazdığımızda R'nin üstü ondan iki çıktığında sekiz olacaktır. Şimdi arkadaşlar biz eşitliğin her iki tarafını R üzeri dokuz ile çarptığımız durumda burası A ikinin karesi çarpı R üzeri on altı olurken sağda ise iki yüz çarpı R üzeri dokuza ulaşmış oluyoruz. Ki R küpün iki olduğu durumda her iki tarafın kübünü alırsak R üzeri dokuzun da sekize eşit olduğunu elde etmiş olduk. Yani burası bin altı yüz olurken arkadaşlar burası da A iki çarpı R üzeri sekizin karesidir. Yani burası A onun karesine eşit olup sağ tarafta da bin altı yüzü elde etmiştik. Şimdi her iki tarafın kökünü aldığımızda buradan A on değerimiz on altı dışarı dört, yüz ise dışarı on olarak çıkarken kırka eşit olup cevabımız C şıkkı olur. kırk dokuzuncu sorumuzda öncelikle paydamızda iki kare farkı mevcut. Yani payımız A dokuz eksi A bir olurken paydamız ise A beş eksi A bir çarpı A beş artı A bir şeklinde yazılabilir. Şimdi gördüğümüz en küçük terim burada A bir olduğu için her birini A bire bağlı yazmaya çalışırsak A dokuz A bir çarpı R üzeri sekize eşit olup ikisini ortak olan A bir parantezine aldığımızda R üzeri eksi bir gelecek. Bölü diyelim. Aynı şekilde A beş yerine de A bir çarpı R üzeri dört dersek yanında da eksi A bir olduğu için arkadaşlar burayı da A bir ortak parantezine aldığımızda R üzeri dört eksi bir gelecektir. Çarpı aynı şekilde A bir R üzeri dört dediğimizde burayı da ortak A bir parantezine alırsak R üzeri dört artı bir de buradan gelmiş olacak. Şimdi burası dört bölü yirmi beş olarak verilirken bu ikisinin çarpımı iki kare farkından ötürü R üzeri sekiz eksi bire eşittir. Dolayısıyla bunlar sadeleşti. A birler de birbirini götürürken bir bölü A birin eşittir dört bölü yirmi beş olduğunu elde etmiş olduk. Yani arkadaşlar A bir değerimiz yirmi beş bölü dörde eşit olacak. A üç bize verildiğine göre A üçü A bire bağlı yazdığımızda çarpı R kare dersek buradan da ortak çarpanımızı bulmaya çalışalım. A üç yerine bir bölü on altı, A bir yerine yirmi beş bölü dört dersek çarpı R kare dediğimizde dördü sol tarafa çarpım yirmi beşi de bölüm olarak gönderelim ve buradan sadeleştirmemizi yaparsak R karenin bir bölü yüz olup bunu sağlayan R değerinin bir bölü ona eşit olduğunu bulmuş olduk. Bize pozitif terimli dediği için arkadaşlar R eksi bir bölü on olamaz. Dolayısıyla R'miz pozitif değer almalı. Şimdi bizden A dört istendiği için bunu da A üçe bağlı yazdığımızda R'nin üstü bir olacaktır. Bu durumda da bir bölü on altı çarpı R'nin de bir bölü on olduğunu bulduysak bu ikisinin çarpımı bir bölü yüz altmış olup cevabımız A şıkkı olur. Altıncı sorumuzda ilk terimi A bir ve ortak çarpanı iki olan geometrik bir dizimiz var. Yani A birin bir olduğunu, R'nin de iki olduğunu biliyoruz. İlk n terim toplamı yani S N de bize beş yüz on bir olarak verilmiş. Arkadaşlar geometrik bir dizide ilk n terim toplamımız A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R'ye eşitti. O halde buradaki değerleri yerine yerleştirirsek bir çarpı bir eksi iki üzeri n bölü bir eksi iki ki burası eksi birdir. Bu eksiyi de yukarıya verdiğimizde eksi bir artı iki üzeri n değerimiz beş yüz on bir olurken iki üzeri n'nin beş yüz on iki olduğunu, bunu sağlayan n değerinin de dokuz olduğunu elde etmiş oluruz. yirmi dördüncü sorumuzda bir geometrik dizinin ilk üç terimi bize verilmiş. Arkadaşlar ortadaki terimin karesi yani iki m eksi ikinin karesinin biz bu ikisinin çarpımına eşit olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla m eksi iki çarpı dört m artı iki diyebiliriz. Şimdi öncelikle soldaki tam kareyi açarsak birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı sekiz m olurken ikincinin karesi dörde eşit olacak. Burada da çarpma işlemimizi yaparsak dört m kare artı bu ikisini çarptık iki m, bu ikisini çarptık eksi sekiz m ve eksi dört olacaktır. Şimdi gidenleri götürelim. Eksi sekiz m'lerde giderken iki m'nin sekize eşit olduğunu yani m değerinin dört olduğunu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar m'nin dört olduğu durumda m yerine dört koyarsak ilk terimimiz iki, ikinci terimin sekiz eksi ikiden altı olduğunu, e sağdakini soldakine bölersek de bu durumda ortak çarpanın üç olduğunu buluruz. Bize altıncı terim sorulduğu için bunu A bire bağlı yazdığımızda altıdan bir çıkartırsak ortak çarpanın üstü beş olacak. Yani A altı eşittir. A bir iki idi, R'de üçtü. Burası üç üzeri beş olup yüz kırk üçe eşit olacak. iki ile de bu sayıyı çarparsak sorumuzun cevabı dört yüz seksen altı ile D şıkkı olacak. kırk dördüncü sorumuzda bu sayılardan ilk üçü aritmetik dizi oluşturuyormuş. Arkadaşlar ilk üçü aritmetik dizi oluşturuyorsa ortadaki terimin iki katı bu ikisinin toplamına eşittir. Yani B artı altıya eşittir diyebiliriz.
Son üçü de geometrik bir dizinin ardışık üç terimiymiş. Yani bu durumda ortadakinin karesi b kare on altı a'ya eşit olmalı. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemi birleştirip tek bilinmeyene bağlı yazmaya çalışırsak iki a'nın b artı altı olduğu durumda on altı a bunun sekiz katıdır. Dolayısıyla burayı da sekiz ile çarparsak b karenin sekiz b artı kırk sekize eşit olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi hepsini tek tarafa geçirdiğimizde çarpanlarına ayırırsak burası da eksi on ikiye artı dört olurken b değerimiz on iki veya eksi dörde eşit olacak. Pozitif tam sayılar olduğu için negatif olamaz. Dolayısıyla b'nin on iki olduğunu, b'nin de on iki olduğu durumda iki a'nın on sekize eşit olup a'nın da dokuz olduğunu bulmuş oluruz. dokuz çarpı on iki yüz sekize eşit olurken cevabımız D şıkkı olur. kırk beşinci sorumuzda bu terimler aritmetik bir dizi oluşturuyorsa ortadaki terimin iki katı yani iki tane B N bu ikisinin toplamına eşit olacak. A N artı A N artı bir diyelim. Bu da geometrik bir dizi oluşturuyorsa ortadaki terimin yani A N artı birin karesi bu ikisinin çarpımına eşit olacak. Yani B N çarpı B N artı birimizi yazmış olalım. Şimdi arkadaşlar n gördüğümüz yere bir koyarsak bunları kullanabiliriz. Bu durumda iki B bir eşittir A bir artı A iki olurken A birin bir olduğunu, B birin de iki olduğunu biliyoruz. O halde dört eşittir bir artı üç olacağı için A ikinin üçe eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Aynı şekilde burada da n gördüğümüz yere bir koyarsak A ikinin karesi eşittir B bir çarpı B iki olurken A ikimiz üçe eşit çıkmıştı. Yani burası dokuz olacak. B bir değerimiz iki olarak verilmişti. O halde arkadaşlar ikiyi sol tarafa bölüm olarak geçirdiğimizde B ikinin de dokuz bölü ikiye eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi bu ikisini toplarsak altı artı dokuzdan cevabımız on beş bölü iki olur. Arkadaşlar artık kalan sorularımızın tamamını da çözerek diziler konusunda tamamlamış olalım. on üçüncü sorumuzda K gördüğümüz yere bir koyduğumuzda burası logaritma bir bölü iki artı toplam sembolü verildiği için iki koyarsak iki bölü üç artı nokta nokta diyelim ve artı en son dokuz koyduğumuzda burası dokuz bölü on olacaktır. Şimdi logaritmanın özelliğinden faydalanarak tabanlarımız aynı olduğu için burayı tek tabanda düzenlediğimizde aralarında artı olduğu için bunları çarpacağız ve bir bölü iki çarpı iki bölü üç çarpı nokta nokta diyelim. Burası dokuz bölü on olurken bunlar birbirini götürecek. Yani logaritma on tabanında bir bölü onu da on üzeri eksi bir olarak yazarsak cevabımız eksi bir olur. on beşinci sorumuzda A n bir aritmetik dizi olmak üzere ilk n terim toplamı bize bu şekilde verilmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle A yüzü büyük olanı küçüğe bağlı yazmaya çalışırsak bu bir aritmetik dizi olduğu için biz bunun yerine A doksan dokuz artı bir R diyebiliriz.
Bir de yanında eksi A doksan dokuz olduğu için bunlar birbirini götürürken aslında sorunun bizden istediği burada R'yi bulmamız olacak. Şimdi bize ilk n terim toplamı verildiği için arkadaşlar burada n gördüğümüz yere bir koyarsak birinci terimi bulmuş oluyoruz. Ki buradan bir artı üç bölü ikiden dört bölü iki bize birinci terimi veriyor. Şimdi n gördüğümüz yere iki koyarsak da buradan da A bir artı A ikiyi bulurken ikinin karesi dört artı üç çarpı iki altı bölü iki dersek on bölü ikiden de bu toplamın beşe eşit olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar A birimiz ikiye eşitti. E bu durumda A ikinin üçe eşit olması gerekecek. Şimdi biz ortak farkı bulmak istiyorduk. E bu durumda A iki A birden R fazla olduğu için burası üçe eşitse A birin iki olduğu durumda ortak farkımız bire eşit olacak. on altıncı sorumuzda ilk n terim toplamı bu şekilde verilmiş bir aritmetik dizimiz varsa bize genel terim sorulmuş. Arkadaşlar biz ilk n terim toplamından ilk n eksi bir terim toplamını çıkarırsak bunların arasındaki fark bize A n'i verecektir. O halde S n eksi biri bulmak için de n gördüğümüz yere burada n eksi bir koyduğumuzda eksi iki çarpı n eksi birin karesi diyelim. Şimdi bu ikisinin farkına bakarsak buradan ilk n terimden ilk n eksi bir terimin farkının A n'i vereceğini söyledik. Şimdi bu çıkartma işleminde de arkadaşlar ortak parantezde üsttekinden alttakini çıkartırsak burası eksi n artı bir olacak. Eksi iki parantezine alırsak burayı çıkardığımız için de burası artı ikiye dönüşürken yukarısı n kare olup aşağıda ise n eksi birin karesine ulaşmış olacağız. Şimdi burayı düzenlersek burası oldu sekiz. Burada da iki kare farkını açtığımızda birinci ile ikincinin toplamı iki n eksi bir çarpı diyelim. Birinciden ikinciyi çıkartırsak buradan da bire ulaşmış oluruz. Şimdi arkadaşlar buranın önünde de eksi iki katsayısı olduğu için içeriye dağıttığımız durumda eksi dört n artı iki olurken toplamları on eksi dört n'ye eşit olacak. yirminci sorumuzda yukarıda verilen örüntüdeki elemanların ve sıraların yeri değişmeden bunları yukarıdan aşağıya sıralayarak bir tane dizi elde ediliyor. Ve A yüz yirmi üç yani buradaki yüz yirmi üçüncü terim bize sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle birinci sırada bir tane, ikinci sırada iki tane, üçüncü sırada üç tane elemanımız var. O halde yüz yirmi üçüncü kaçıncı sıradadır bunu bulmaya çalışırsak öncelikle ki K'nıncı sırada olsun. Bu durumda birden K'ya kadarki sayılar toplamı K çarpı K artı bir bölü iki olurken burada elde ettiğimiz sayı yüz yirmi üçe yakın olmalı. Bunun için K gördüğümüz yere biz on beş koyarsak on beş çarpı on altı bölü ikiden burayı sekiz ile çarptığımızda yüz yirmi olacaktır. Dolayısıyla K'nın on beş olduğu durumda da arkadaşlar on beşinci sıramız beşinci sıra beş ile dördüncü sıra dört ile başladığına göre on beşinci sıradaki sayımız da on beşe başlamış olacak. Ve buraya kadar toplam yüz yirmi tane terim olduğunu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar demek ki yüz yirmi üçüncü terimimiz bir alt sırada başlayacak ve on altıncı sıradaki terim de on altı ile başladığına göre buradaki üçüncü terim aslında bizim yüz yirmi üçüncü terimimiz olacak. O halde on altı, on yedi, on sekizinci terim bu sıradaki bizim üçüncü terimimiz olduğu için aslında başlangıçtan itibaren yüz yirmi üçüncü terimimiz olur. yirmi üçüncü sorumuzda bu örüntünün otuzuncu adımdaki zincir uzunluğu nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar birinci adımdaki on altı, ikinci adımdaki yirmi üç yani bunun yedi fazlası, üçüncü adımdaki de otuz yani yine bunun yedi fazlası olarak verilmiş. Öncelikle burada birinci terimimizin on altı olduğunu ve bunların artış miktarının aynı olup bunun bir aritmetik dizi oluşturduğunu ve buradaki ortak farkın da yedi olduğunu görüyoruz. Yani R değerimiz de yediye eşit olacak. Şimdi bize otuzuncu adımdaki sorulduğu için arkadaşlar otuzuncu adımı da aritmetik dizi olduğu için A bire bağlı yazarsak burası yirmi dokuz R olurken bulduğumuz değerleri yerine yerleştirelim. Burası yirmi dokuz çarpı yedi olurken bu ikisinin çarpımı iki yüz üç olacak. Şimdi bunu on altı ile toplarsak cevabımız iki yüz on dokuz olur.